Bunlar nedir? Bunlar hepsi murciadır. Altı, Eş'ariler. Abdullah bin Küllab. Neden biz Eş'ari diyoruz da Abdullah bin Küllab'ı zikrediyoruz? Onu değineceğiz. Biliyorsunuz Abdullah Küllab'ın dediğimiz gibi iki tane görüşü vardır. Bir kalple tasdik, diğeri kalple tasdik dille ikrardır. Ve biliyorsunuz Ebu Hasan Eş'ari'nin üç tane merhalesi vardır. Üç tane dönemi vardır. Birinci dönemi 40 yıl Mu'tezile fırkasının görüşünü benimsedi. İkinci görüşü Kullabiye ve üçüncü görüşü Selef. O 40 yıl denilen süre El-Cübbai diye adında bir hocası vardır. Babası öldükten sonra annesiyle evlendi ve ilmini orada yanında 40 yıl aldı. 40 yıl az bir süre değil. 40 yıl sonra baktı hocası orada ne yaptı? Hata etti. Birçok meselede ve bu meseleden biri menziletun beynel menzileteyn. Bu Mu'tezile fırkası ve onun görüşüne geleceğiz. Menziletun beynel menzileteyn veyahut da işte kul fiilini Allah yaratır, Allah karışamaz meselesi. Biz bunlara geleceğiz. Bunları görünce ne yaptı? Hocasını bıraktı. Abdullah bin Külleb'le tanışıyor. Bir müddet sonra Abdullah bin Külleb'in etkisinde kalarak onun görüşünü benimsiyor. Gene bir müddet sonra baktı ki Abdullah bin Külleb hata etmiş, bu sefer selef inancına geldi. Ve öldüğü zaman dedi ki ene ala mezheb Ahmed bin Hanbel. Ben Ahmed bin Hanbel'in mezhebi üzerindeyim. Yalnız burada dikkat edilen bir husus var. Bugün günümüzde Suriye'de olsun, Türkiye'de olsun, Mısır'da olsun, Filistin'de olsun, birçok İslam memleketlerinde olsun okutulan akide Abdullah bin Külleb'in, Ebu Hasan Eş'ari'nin akidesi değil, Abdullah bin Külleb'in akidesidir. Neden? Çünkü Abdullah bin Külleb'in en son görüşü, vasat görüşü neydi? Kalple tasdiktir. Kalple tasdik. En son görüşü. Ve öldüğü zaman, ölmeden önce iki tane kitap yazdı. Birisi El-Mekalatül İslamiye, diğerisi El-İbame. Ve bu iki kitapta açık bir şekilde selefe geçtiğini beyan ediyor ve diğer fırkaları nasıl eleştirdiğini açık bir şekilde söylüyor Ebu Hasan el-Eş'ari rahmetullahi aleyh. Dolayısıyla birinci mertebesi Mu'tezile 40 yıl, ikincisi Kullabiye ve üçüncü selef çizgisine döndü ve ölmeden önce dedi ki, öldüğü zaman yani ölmeden önce diyordu ki ene ala akidet Ahmed bin Hanbel. Ben Ahmed bin Hanbel'in akidesi üzerindeyim diyor.